Sokağa çıkma kısıtlamasının 3. bayramın ikinci günüydü bugün. Yine sessiz bir gün geçiren İstanbul'da vatandaşlar bayramı balkonlarda geçirdi. Şehitliklerde ise ziyaretçi yoğunluğu vardı.
Yine bomboş cadde ve sokaklar, yine sessiz geçen bir bayram günü.
Sokağa çıkma kısıtlamasının 3. bayramın ise ikinci günü. İstanbul yine sessiz. Caddeler, sokaklar bugün de boş kaldı.
Telefon sayesinde görüşüyoruz, ediyoruz ama görün hani görme gibi olmuyor. Yanlarında olmak istiyoruz ama olamıyoruz işte. Bugünler de geçecek sanırım. İnşallah.
Bayramın ikinci günü de Türkiye evdeydi. Bayram buruk geçse de vatandaşlar bugünlerde en iyisinin balkonda kalmak olduğunu söyledi.
Kimler geliyordu normalde?
Çocuklarımız gelirdi, komşularımız gelirdi.
Ama bu bayram
Zaten gelseler de ben kabul etmem.
sokağa çıkma kısıtlaması dolayısıyla bayramın ikinci günü de İstanbul'da ve Türkiye'de sessiz geçiyor. Hemen arkamda görüyorsunuz binanın en üst katında Emrullah amca var. O da evinin balkonunda, penceresinde. Hemen binanın girişinde ise Elmas teyze var. O da evinin penceresinde. Pandemi sürecinden dolayı İstanbul'da bayram bu şekilde geçiyor. Peki bayramlaşabildiniz mi akrabalarınızla?
Bayramlaşma daha olmadı. Ellerinden öper 5 tane çocuk var. Bir tanesi <laughs> daha görmemişiz.
Hiçbiri gelmedi.
Telefon, hep telefon efendim.
Çocuklarım gelirdi, gelinlerim gelirdi yani ne bileyim torunlar gelirdi.
Ama bu bayram?
Bu bayram garibiz yani evde.
Bayramın ikinci günü en yoğun noktalardan biri yine şehitlikler oldu. Şehit yakınları askeri araçlarla, polis araçlarıyla şehitliğe getirildi ve dualar ettikten sonra tekrar askeri araçlar ve polis araçlarıyla evlerine kadar bırakıldı. Kimi ziyaret edeceksiniz?
Oğlum bayramda gelemedim. Askerler sağ olsun beni aldı geldiler jandarmalar. 95'te Kuzuyarak'ta şehit oldu.
Kaç bayram yaşadık, böyle yaşıyoruz işte.
Jandarma uzman onbaşı Cihan Erat çok değil bundan 3 ay önce Van'daki çığ felaketinde şehit düşmüştü ve onun kabri de Edirne Kapı şehitliğinde. Ailesi ise bir gün bile mezarının başını boş bırakmıyor.
Geleceğimiz yok, bittik artık işte. Bittik. Arabasını aldı çocuğum, doya doya binmedi daha, borcunu bitirdi gitti, onu bitirmişti.
Ne söyleyeyim, sözün bittiği yer işte, bir şey söyleyemeyiz. Bunların hepsinin hikayeleri farklı ama kaderleri aynı işte.
Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.